Herkese merhaba. Bu paspal halimle çok kötü bir <laughs> haldeyim, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Uzun süredir e, kamerayı elime almıyorum. Çünkü biraz rahatsızdım. Bayağı e, kendime <laughs> gelmem sürdü birazcık. O kadar güçsüzdüm ki haber bile veremedim, öyle düşünün. Şimdi birkaç siparişlerim vardı. Kaç gündür kapının önünde duruyorlar. Serkan hatta şey diyor, üvey evlat muamelesi <laughs> yapıyorsun. Kaç gündür orada öyle şeydeler. Ee, birlikte açalım. Bakalım neler gelmiş. Öncelikle bu ilk paketimiz. Ha, bu ilk paket e, kulaklık sipariş etmiştim. Şöyle markasını falan görüyorsunuz. Serkan'a hiç danışmadan etmeden iki tane <laughs> bunlardan aldım. Bunlar da şöyle. Serkan şey diyordu aslında, Apple'ınkini al direkt. Neden bunları aldın falan diye. Ama şöyle bir şey var. Biz kulaklık gerçekten neredeyse hiç kullanmıyoruz. E şimdi ben kullanmayacağım bir şeye neden o kadar para vereyim? Bunların da fiyatı tamam çok uygun değildi onunla kıyaslayınca ama en azından bir elli altmış euro falan e, daha ucuzdu bunlar. E ben de dedim bunlar da iyidir, işimizi görür en azından. O da nasıl oldu? Şimdi şey uçakta falan gidince şöyle, şöyle söyleyeyim. E, normal şeyli kulaklıklar var, e, kablolu kulaklıklar ama e, hatta kapalı birkaç tane var daha hiç <laughs> kullanılmamış. O kadar kullanmıyoruz yani, öyle düşünün. Ama şey işte ne bileyim, bunlar daha rahat, daha şey olduğu için bunları çok istedim. O da e, işte şey tatile falan gidince uçakta uçakta hani zaman varken video editleyeyim diyorum. Ama e, kulaklık falan yoktu yanımda. E, bunlar da küçük böyle şeyin içinde, kutun e, kendi e, kutusunun içinde falan. O yüzden dedim bunları e, direkt alayım. Hem denizde falan da e, şarkı falan dinlemesi güzel olur kendi listemden. Bir bakalım nasıllarmış. Şimdi şey yapmayacağız. E, kurmayacağım. Kurmayacağım derken bağlamayacağım. Serkan sonra akşam yapar. Ben ama en azından bir açayım. O böyle şeylerle uğraşmasını çok sevdiği için ona bırakıyorum bu zevkli şeyi. Yani onun adına zevkli şeyi. Bakalım nasılmış. Bende de bir de şöyle bir sorun var. Kulaklıklar kulaklarıma hep çok büyük geliyor. Bu links diyor. İyi giriyor gibi aslında. Aslında değişik renkleri de vardı ama bu rengini sipariş ettim, beyaz. Daha şey. Bakayım bu da. Dediğim gibi normalde hiç girmiyor. Ama iyi oturuyor gibi.
Yani umarım düşmez. Umarım bağlantısı falan da iyidir. Bu, bu taraf biraz daha az şey de diğer taraf iyi oturuyor. İyice bas, şeye bastırmam lazım sanırım. Neyse, göreceğiz onların nasıl olduğunu. Kutusu da aslında baktığınızda şey bildiğiniz Apple'ı e, taklit etmişler. Sonra e, KitchenAid'in hamur makinesini sipariş ettim. O da şöyle oldu. Aslında ben başka bir tane sipariş etmiştim ama böyle içinde değişik değişik e, şeyleri vardı, başlıkları vardı. İşte yok kıyma yapabiliyorsun, yok işte ekstra bir kabı vardı. Ondan sonra çeşit çeşit o döndürme şeyleri falan vardı. E, mix etme şeyleri. Bayağı iyiydi, bayağı e, güzel bir paketti. Fakat iki aydır onu bekliyorum. İkide bir erteliyorlar ve şimdi yine ertelediler. E, Ağustos'un sonuna. Ben de artık sıkıldım yani, ne zamandan beri bekliyorum gelmedi gelmedi falan diye. En sonunda e, daha küçük bir paketinin hemen ertesi gün e, gönderilebileceğini okuyunca iyi dedim, zaten ben sanki evde kıyma mı yapacağım, şey mi yapacağım, çok ihtiyacım olursa e, ekstradan alırım onları. KitchenAid'de öyle bir şey var. Ya baktığınızda o çok daha uyguna geliyordu. E, hatta fiyatını direkt söyleyeyim kıyaslayabilirsiniz diye. dokuz yüz bilmem kaç eurodan altı yüz kırk euroya falan düşmüştü ve içeriği gerçekten çok iyiydi. Ama e, dediğim gibi daha fazla beklemek istemedim. Sabırsızlandım birazcık. Öncelikle isterseniz şu başlığını göstereyim. Şöyle direkt e, şu kapağını da sipariş ettim. Çünkü bu benim için önemliydi. Diğerinin içinde bu da vardı bu arada. Ve bu kapağı mesela ekstradan otuz euro verdim. Yani çok saçma bir hareket yaptım cidden. Ama işte şöyle plastiğe otuz euro ne demek? Şöyle hani sıçramasın etmesin diye. Bir direkt takalım hatta. Çıkartmaya çalışacağım şimdi. Bunu bir kenara koyayım böyle. Sonra bir saniye. Oh. Şöyle beyaz rengini sipariş ettim. Şöyle göstereyim. Şeyim vardı aslında. Mutfak aletim vardı. Çeşit çeşit bir sürü şeyler almıştım. Bu tarz hamur yoğurma makinem de vardı. Boşundu bu arada. Ve çok da iyi. Ama şöyle bir şey var ki ben onu görünümünden dolayı yani e, mutfağımda estetik durmuyor diye yukarı kilere kaldırıyordum. Ve e, kullan, kullanmıyordum yani şey diyordum, onu çıkarana kadar ben elimle iki dakika yoğururum daha iyi olur falan diyordum. Şimdi bu daha estetik duracak, mutfağıma daha çok uyacak diye bu kadar saçma sapan bir şekilde para verdim, şimdi aldım. Bu arada bu da e, altı yüz bilmem kaç eurodan dört yüz altmış euroya falan düşmüştü. Öyle aldım. Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bakın bu başlıklarından bir sürü vardı diğerinin içinde gerçekten.
Neyse. Ekstradan e, kullanmam ya. Kasap masap her şey var. Gider kıymamı taze çektiririm oradan. Ne uğraşacağım değil mi? Ben şu sıra şöyle bir moddayım. Aman ne uğraşacağım, aman ne yapacağım falan filan diye. Bu da çok ağır bir saniye. Bu ne ya böyle? Eşek ölüsü resmen. Acayip ağır. Bu da çıkarsa. Allah'ım çık. Heh. Aa, ben bunları plastik sanmıştım. Plastik değiller ama. Metal mi? Neyse. Ah. Şuna bakalım şimdi. Serkan şimdi kalsın. Burada hava yirmi altı derece bugün. Ben çok hasta görünüyorum. Hastayım da zaten. Ee, bütün camları şey yapayım dedim. Açayım dedim. Sonra dedim ki Çilem, hava şey evin içi serinken hiç boşuna camları açıp da evi şey yapma. Sıcak yapma. Birkaç cam açtım sadece. Ev gerçekten az önceye kadar üstümde hır, kalın kalın hırka, patik matik öyle dolaşıyordum. Ee, evet. Bu şeker şey böyle. Tahminimden daha küçük şeyi çıktı. Bir saniye. Oh. Şöyle bakın. Şimdi bakalım nasıl oluyormuş bu. İçinde işte bunun sadece böyle bir başlık, böyle bir başlık ve bir de açarsam, çıkarırsam şu an nasıl olduğuyla alakalı hiçbir fikrim yok diyecektim. Şuradaymış. Bu da sanırım böyle döndüre döndüre mi çıkarıyorsun? Bir de işte bu içinde. Bu da siyah şeyi. Beyaz olsaymış daha çok uyarmış sanki. Ve böyle bu kaç litre bilmiyorum. Yazmıyordu. Yani çok büyük bir şey yapamaz. Şimdi ekstra bu kaptan da vardı. Bir tane daha vardı yani. Of, geri mi yollasam ya? Öbürünü mü alsam bilmiyorum. Çıkarttım. Bence bunun bununla bir alakası yok. Umarım şu an kırıp etmiyorum. Bence ver, ver ya, bu da böyle takıyorsun sonra fest, e, sıkılaştırıyor. Olabilir mi acaba? Bakayım mı şimdi? Yo. Gayet de çıkıyor yine de. Ya da bunu böyle yapıp ha, böyle şey yapıyorsun.
Neyse ya, gereksiz saçma sapan bir şey para harcama. Ben böyle şeyleri gerçekten çok şey yapmıyorum aslında da. Aldık. Hayırlı uğurlu olsun bize. Güzel bununla tarifler yaparız diye umuyorum. Yıktım. Ortalığı yıktım. Zaten e, oturma odasında bunu yapmak nasıl bir mantık onu da bilmiyorum da şu an. O da ayrı bir şey. Saçma sapan. Her tarafı dağıttım, mahvettim burada. Neyse bunu bir takalım. Şöyle. Evet. Mutfağa koysak mı bir? Nereye koyacağım onu da bilmiyorum ha. Ben mutfak tezgahının öyle dolu olmasını sevmiyorum. Tikim var böyle. Bir de günde o mutfak şeyi tezgahı defalarca silindiği için bizim evde. Aa şeyi deneyelim bak. Şu kapağı oluyor mu diye. Tezgah defalarca silindiği için ne kadar boş olursa o kadar iyi oluyor. Ama işte bunlar da orada olunca iyi. Oturur musun lütfen güzelce? Teşekkür ederim. Küserim bak olmazsan. Küserim. Mektubumu keserim. Acaba böyle mi? Bu kadar mı bu? Sanırım bu kadar. Öyle şey oturması falan yok. Ee buradan buradan sıçrayacak hep. Hep burası kirlenecek. Allah Allah. Neyse ya. Ama çok ağır gerçekten. Şey, bir de ben şeyi okudum hani hangileri en iyisi diye. Bu arada şu sıralar gerçekten Kenwood markasının e, makinesi bayağı övülüyor. Bayağı iyi deniliyor. Ama e, o da çok büyük ve çok şey var hani e, fonksiyonu falan var. Ben öyle bir şey sevmiyorum. Ben çünkü mutfakta vakit geçirmeyi, kendim bir şeylerle uğraşmayı daha çok seviyorum. Henüz böyle. Bundan birkaç yıl sonra tabii nasıl olur hiç bilmiyorum. Henüz böyle düşünüyorum. O yüzden şey hani sadece görünüme özen gösterdim sanırım. Benim mutfağım daha çok böyle şey olduğu için e, Landhaus-Stil'in Türkçesini geldi bul şimdi. E, vintage de değil, Türkçesi ne acaba? İşte biliyorsun stilini, işte tahta, o şey renkleri falan filan. Daha çok böyle Amerikan şeyinin stilinde, modern değil kesinlikle. Onun zıttını düşünün. O şekilde olduğu için bu tam uyacaktır. Ee, bunu bir mutfağa koyayım. Bir bakayım nereye koyacağız. Ona göre az sonra açacağım yine. Düşünüyorum da şu meyve sepetini olduğu yere mi koysam? Şu an meyvelerimiz yok çünkü yazın hep buzdolabında. <laughs> Da bu köşeye ama bu da zaten dolu ya. Oradan kaldırabileceğim bir şey yok. O yüzden sanırım en mantıklısı bu köşe olacak. Ama burası da çok dolu olacak. Durun bir bakalım. Şöyle bir deneyeyim bakayım. Şunları bir kaldıralım. Bunun böyle Ah! Çizdim hep. Hiçbir şey vermedi ha. Çok mu dolu? Çok değil mi? Bir de düşün, o normalde full oluyor meyve falan. Ya şu böyle çok şey kaldı. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle şey yok, bir düzeni yok, bir, bir çirkin duruyorlar. Sevmedim. Bir bakayım neler yapabilirim oraya. Böyle bırakacağım ya. Bilmiyorum. O kablolarına bakmayın. Kablolarını deneyeceğim diye şey yapmadım. Tam düzeltmedim. Şöyle. Bilemedim gerçekten. Sevmedim ama duruşunu. Böyle bir dağınık duruyor orası. Çalışıyor mu? Sen bir uzaklaş tatlım oradan. Hoppa. Hadi bakayım. Okey, çalışıyor. Ben bir bu üstten e, tozunu alayım. Bunu makineye atayım. Diğer şeylerini falan. Ondan sonra e, az sonra bir yerde görüşeceğiz artık. Hadi bay. Videoları şimdi izledim de gördüm. Şeyde kolum görünüyor. Görüyor musunuz? Nasıl mor. O da şeyden dolayı kan alındı diye. Ay tövbe, sanki dayak yemişim. Sanki günden güne daha çok kötü oluyor bu ya. Salak hemşire oradan kan aldı. Diğer yerden alacağını. Yani o yüzden. Ben şimdi buraları bir toplayayım. Sonra alışverişe gitmem gerekiyor. Hiç gidesim de yok. Bu sıcağa hiç çıkasım yok ama mecburum sanırım. Şu tipime de bir çeki düzen versem iyi olacak <laughs> artık. Hadi görüşürüz. Biz geldik. Serkan şu an test ediyor. Kendikini ayarlıyor. Eve geldik. Bayağı bir sürü mezeler falan yaptık yarın. Çünkü yine mangal partisine davetliyiz. Onları çekmedim çünkü gerçekten çok yorgunum. Bir de zaten Semra ile telefonlaştık yaparken. Az sonra film keyfi. Şu an dinliyor musun? Aa, beni duyuyorsun ama yine de. İyi mi sence? Bu çocuk oynak ya. Alo. Alo. Şşt, şşt, şşt. Sence iyi mi? De, şimdi tabii ki de bir Bose, bir Bang Olufsen'i falan tutmaz hayatta da.
G. Evet.
Ama yine de hani okey değil mi?
Ne ona rağmen iyi.
Hani şey falan bence okey.
Hı.
Apple'ınkinin çok farklı olduğunu düşünmüyorum.
Hı, Apple'ınki de aynıdır. Yani
Kalitesi çünkü çok şey değil Apple'ınkinin, değil mi? Evet, evet.
bası varmış falan filan ama patlak bası var yani öyle güzel bir şey değil.
Neyse.
Mesela Bose'yi bir açayım hoplatır yani. Tabii onunla bu kıyaslanmaz da.
Yani.
Ama Bose'un kulaklıkları daha kaliteli.
Evet. Videoyu sen kapatır mısın artık?
Videoyu mu kapatmam gerekiyor?
Evet.
O zaman kapatıyorum. Seve seve.
<laughs>
Evet, burada videoyu sonlandırıyoruz. Biliyorsunuz bizi takip etmeyi, abone olmayı, aşağı yorum bırakmayı unutmuyoruz. Ve sizi videoyu tabii ki beğeniyorsunuz.
Videoyu beğenmeyi.
Ben onu söylememe gerek yok zaten. Biz ne diyoruz? Sizleri çok seviyoruz. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.